Ve burada şehit oldu. Başta Ebu Eyyub el Ensari olmak üzere İstanbul'un fethi için çalışan, gayret gösteren bütün kahramanlarımıza rahmet eyle ya Rabbi. Onları yönlendiren Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salatu selam ediyoruz.
Bugün 29 Mayıs 2013 Çarşamba.
Resul-i Sekaleyne tazimimizi arz ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Cami Hizmet Evi'nden öğlen ezanları ve İstanbul'un üçümüz
Ya Rabbi, bugün İstanbul'un fethinin 560. yıl dönümünde bir büyük günde yine bir büyük olaya şahit oluyoruz. Dünyanın en geniş köprüsü, Boğazımızın ikinci incisi, bir köprümüzün temelini atma merasimine şahit oluyoruz. Bu merasimi de hayırlı eyle ya Rabbi. En kısa zamanda güzellikle, kazasız, belasız itmamını nasip eyle ya Rabbi. İstanbul'umuza geçmişte, günümüzde hizmeti olan bütün devlet adamlarımızı, millet adamlarımızı, İstanbulluları minnetle anıyoruz. Sen onlardan razı ol ya Rabbi. Bu hizmetlerde ve bu işlerde onlara kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Bu köprüyü inşa edecek olan firma sahiplerine, onların mühendislerine, işçilerine, elemanlarına kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Sen bizleri böyle büyük eserlerle dünyaya örnek olarak olacak Müslüman nesiller eyle ya Rabbi.
karşıda Hürriyet Esat Sultan Camii.
Senden başkasına el açtırma ya Rabbi. Senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Milletimizi aziz eyle ya Rabbi. Hucurat suresinde ifade edildiği gibi kardeş olmak istiyoruz. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi
Bizim altın yılı okuyoruz. La galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Cami Hizmet Evi'ne ait hayır yaptıklarımız. Bugün açtığımız şehir.
اللهم رب هذه الدعوة التامة.
Evet, böyle bir fetih gününde Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün temelini hep beraber atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun ya Allah, Bismillah. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Sayın Başbakanımız ve saygıdeğer hanımefendilerle birlikte Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım anı metnini 3. köprünün ayağına koyacaklardır. Bilgilerinizi arz ediyoruz efendim.
1976'dan 2013 29 Mayıs 2013 Çarşamba'ya, yani bugüne hizmetlerimizden özet görüntüler. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın örneği, güvencesi ve teminatıdır. İmam Mustafa OSMANOĞLU. Sadakallahül azim.